Merhaba, bu programa Web Yayıncılığı Araçları ders kitabının altıncı ünitesinde yer alan Web Yayıncılığında Bulut Bilişim bölümüyle başlayacağız. Programda Bulut Bilişim, Bulut Bilişim ve Web Yayıncılığı ve Web Yayıncılığında Bulut Bilişim Araçları başlıklarını ele alacağız. Veriden bilgi etme süreçlerinin hızlanmasına ve yaygınlaşmasına zemin hazırlayan internet ve iletişim teknolojileri sayesinde veriyi işlemek ve bilgiye ulaşmak günden güne daha da kolaylaşmıştır. Bununla birlikte bu teknolojilerin her geçen gün gelişmesi, yenilenmesi ve etkileşim halinde olması bilginin değerini de arttırmıştır. Dolayısıyla bilgiye her an, her yerden, herkes tarafından eşit bir şekilde erişilmesi önemli bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bu durumda ise bulut bilişim teknolojileri etkili ve verimli çözüm önerileri sunmada ön plana çıkmıştır. Bulut bilişim farklı veri ve işlem altyapılarını barındıran sistemlere internet aracılığıyla esnek ve boyutlanabilir erişim sağlayan hizmetler bütünüdür. Büyük boyutlu verilerin ve işlemlerin düşük ücret karşılığından her an her yerden güvenilir bir şekilde ulaşılır olması prensibini barındıran bulut, fiziki sunucuların sınırlarını ve kapasitelerini aşarak sanal bir ortamda geniş bir hareket alanına olanak sağlamaktadır. Ağ üzerinden erişilen bulut hizmetleri zaman ve mekan gözetmeksizin hızlı bir şekilde erişim sağlanan depolama, düzenleme, aktarma ve paylaşma faaliyetlerini gerek bireysel gerekse kurumsal kullanıma sunmaktadır. Bulut bilişimin bu yapısını beş temel özellik olarak incelemek mümkündür. Bulut isteğe ve ihtiyaca bağlı hizmet sunar. Bulut geniş bir ağ erişimine olanak sağlar. Bulut ölçülebilen bir hizmettir. Bulut hızlı ve esnektir. Bulut çok kullanıcılı bir mimariyi temsil eden bir kaynak havuzudur. İsteğe bağlı hizmet, hızlı ve geniş ağ erişimi, ölçeklendirme, güvenlik ve esneklik gibi avantajlar sağlayan bulut bilişim altyapısının temelinde sanallaştırma teknolojisi yer almaktadır. Farklı türdeki sanal kaynakların oluşturulmasına olanak sağlayan sanallaştırma, genel yapısı itibariyle ayrıştırılmış donanım bölümlerinden oluşan işlemci, bağlantı noktaları ve bellek gibi bileşenlerden oluşan sanal makineleri temsil etmektedir. Bulut bilişim teknolojilerinin sağladıkları hizmetlere ve kullanımlarına göre iki ayrı kategoride incelemek mümkündür. Hizmet olarak sunulan bulut bilişim modelleri altyapı, platform ve yazılım olarak üç farklı türde yapılanmaktadır. Hizmet olarak altyapı, bilgi teknolojileri kaynaklarınızın üzerinde en yüksek esneklik ve yönetim denetimi seviyesini sunar ve birçok bilgi teknolojileri departmanının ve yazılım geliştiricinin günümüzde aşina olduğu mevcut bilgi teknolojileri kaynaklarına benzer kaynaklar sunar.
Hizmet olarak platform, bulut basit tabanlı uygulamalardan bulut özellikli gelişmiş kurumsal uygulamalara kadar her şeyi dağıtmanıza olanak tanıyan kaynakların yer aldığı, geliştirme ve dağıtıma yönelik eksiksiz bir bulut ortamıdır. Hizmet olarak yazılım, kullanıcıların bulut tabanlı uygulamalara internet üzerinden bağlanmasını ve bunları internet üzerinden kullanmasını sağlar. E-posta, takvim ve ofis araçları bu uygulamalara örnek olarak gösterilebilir. Bunun yanı sıra kullanımlarına göre bulutlar genel, özel ve hibrit olmak üzere üç farklı başlık altında da incelenebilir. En yaygın bulut türü olan genel bulut, genel bir internet ağı üzerinden sunulan altyapı hizmetlerine erişmeyi mümkün kılmaktadır. Hizmet olarak sunulan uygulamalarda ağ, depolama ve sanal makine gibi altyapılar bir bulut sağlayıcısı tarafından ağ aracılığıyla dağıtılmaktadır. Dolayısıyla kullanıcıların altyapı yönetim faaliyetlerini yapılandırması ve yürütmesi gerekmez. Özel bulut modeli bir kurum özelinde oluşturulan bulut yapılarını ve teknolojilerini temsil etmektedir. Kurumsal bulut altyapılarının oluşturulmasında ve sürdürülmesinde kullanılan özel bulut modeli kurumların kolay, çok yönlü ve hızlı çözüm önerileri sunmasında faydalı olabilmektedir. Kurumsal beklentiler ve gereksinimler özelinde tasarlanan kontrol ve denetim yapıları ile depolama, altyapı, kaynak sunumu ve işlem kapasitesi güvenli bir şekilde bulut kullanıcılarının hizmetine sunulmaktadır. Genel bulut modelinin kurumsal özel bulut modeliyle birleşmesine karşılık gelen hibrit bulut, çoklu bir bulut modeline karşılık gelmektedir. İki farklı bulut modelinin kullanılmasıyla meydana gelen bu bulut modelinde genel bulut modelinin altyapısını kullanarak sunulan bir hizmetin kurumsal güvenli bir özel bulut ile etkileşimi söz konusudur. Başka bir ifadeyle iki farklı bulut modelinin farklı bileşenlerinin veya prensiplerinin bir bulut modelinde toplandığı söylenebilir. İki farklı bulut modelinin bileşimi olarak kabul edilen bu bulut modeli iki ya da daha fazla bulut altyapısının kullanımını da açık bir mimariye sahiptir. Kullanıcıların ya da kurumların belirli amaç ve beklentiler doğrultusunda ağ bağlantıları üzerinde etkileşim kurduğu web yapılarının bulut bilişim teknolojileri ile kullanılmasında farklı senaryolardan söz etmek mümkündür. Web yayıncılığının en önemli bileşenlerinden biri olan alan adı barındırma süreçlerinde sanal sunucular tarafından isteğe ve amaca yönelilen belirlenmiş alan adlarının I P adreslerinin kiralanması web yayıncılığında bulut yapılarına örnek verilebilir. Bunun yanı sıra ilgili alan adının barındırdığı web sitesinin arka planındaki süreçlerde de sanal sunucular ve dolayısıyla bulut yapılarından bahsedilebilir.
Çünkü bir web sitesine erişmek için girilen alan adının erişime ve etkileşime sunulması için istek gönderilmesi, isteklerin gönderildiği cihazın yetki ve izinlerinin kontrol edilmesi ve doğrulanması, İstek doğrultusunda yönlendirilecek kaynakların sıraya konulması, doğrulanan isteğin web içeriğine erişiminin sağlanması, kaynakların erişime sunulması gibi aşamaların izlenmesinde insan gücü ya da kaynakların yerine bulutların kullanılması etkili, verimli ve güvenilir bir süreç yönetimi sağlayacaktır. Bulut bilişim yapıları sayesinde sunulan web yayıncılık hizmetlerinde farklı araçların kullanılmasıyla daha etkili ve verimli çözümlere ulaşılabilir. Bu araçlar arasında Google Cloud, Microsoft Azure, Amazon Web Hizmetleri ve I B M Cloud yer alır. Ağ, bilgi işlem, depolama, büyük veri analitiği, yapay zeka, bilgi güvenliği ve sistem izleme uygulamaları gibi çeşitli faaliyetler sunan Google, bulut bilişim teknolojileri alanında da önde gelen hizmetler sunmaktadır. Bir yazılım firması olan Microsoft tarafından sunulan bulut hizmetleri güvenilir ve çevik çözüm önerileri sunması sayesinde en yaygın tercih edilen bulut bilişim araçlarının başında gelmektedir. Azure sayesinde kaynak erişimi ve yönetimi çevrim içi bir portal olan Bulut Bilgi İşlem Platformu sayesinde gerçekleştirilebilmektedir. Hizmet olarak altyapı, platform ve yazılım hizmetleri sunan Amazon Web Hizmet, Google ve Microsoft Bulut hizmetlerinden farklılaşan en temel özelliği on iki aylık ücretsiz deneme sürümünün ardından ücretlendirilen hizmetler sağlayan bir platform olmasıdır. Açık ve güvenli standartlar üzerine kurulmuş bulut bilişim hizmetleri sunan I B M Cloud ile esnek, güvenlikli, ölçeklenebilir ve yüksek performanslı hizmetler almak mümkündür. Bu programda web yayıncılığı araçları ders kitabının altıncı ünitesinde yer alan web yayıncılığında bulut bilişim bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan bulut bilişim, bulut bilişim ve web yayıncılığı, web yayıncılığında bulut bilişim araçları başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.